Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosu sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Klanımıza başlatılmış olan bir klan savaşı var. Bu klan savaşının saldırılarını şimdi canlı kanlı bir şekilde gerçekleştireceğiz. Herhangi bir montaj, herhangi bir ek, herhangi bir şey yok abi. Dümdüz bir saldırı olacak. Dümdüz bir saldırı gerçekleştireceğim. Nasıl şeylerle karşılaşıyorum, neler yapıyorum, neler ediyorum. Size bunları canlı kanlı bir şekilde göstereceğim. Şuradan pastayla klan kalemizi tazeleyelim. Ne saldırısı yapacağız? Ejder, balon, klon, mlon bir şeyler cart curt ortaya karışık ilerleyeceğiz. Oyunda beni eklemek isteyen arkadaşlarım, kardeşlerim varsa şu şekilde klan ID'm var, beni ekleyebilirler. Şuradan da hemen gelelim, bak arkadaşlık istekleri varmış abi. Şunları hemen canlı bir şekilde şey yapalım abi, bunu şey yapamıyorum lan. İstek gönderi, ha, ben eklemişim onu, o kabul etmemiş. Bu şekilde ekliyorum arkadaşlar. İsteyen beni ekleyebilirler. Beraber oynarız diyebilirim. Şuradan da klanımızı göstereyim. Klanımıza gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa ekleyebilirler, ayrılabilirler, katılabilirler, bir şeyler yapabilirler, gelebilirler. Eğer beni de severek izliyorsanız, dinliyorsanız ya da ne bileyim bir şeyler hoşunuza gidiyorsa kanala da abone olup şu videoda temizinden bir like atarsanız güzel olur. Arkadaşlar ben yine hastayım. Geçmiyor abi, geçmiyor. Ben bir yakalandım hastalığa böyle oluyorum ya. Sesim soluğum bir tuhaf oluyor. Kendim bir tuhaf oluyorum. Neden bilmiyorum. O şekilde ilerliyoruz abi. Garip oluyor. Çözemiyorum. Abi terliyorum. Terli hastalığı atamıyorum. Başkasına da bulaşmıyor benden. Bana bir geliyor. Ben de onu kendim yenersem yeniyorum. Hani yatalak olmuyorum ama kendimi yenmem gerekiyor. Yenersem güzel oluyor. Mikrop desen mikrop değil lan. Çok garip bu. Ciğerlerim böyle doluyor gibi oluyor. Sonrasında burnum tıkanıyor. Öksürük geliyor. Ama geri diğer rutinler hep aynı. Sıcakta dursam aynı. Soğuğa çıksam aynı. Hiçbir şekilde değişmiyor. Bilmiyorum, garip. Çok saçma bir hastalığım var. Çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Hani icraat yapmak istiyoruz abi. İcraatımızı yapıp savaşlarımıza, saldırılarımızı yapalım. Sizler de sıkılmayın. 5. sıradaymışız. Hemen şu 5'e Nela'ya bir gözcülük yapalım. Savaş yeni başladı arkadaşlar. Bir 2-3 saat olmuştur muhtemelen. Saatlerimiz de şu anda kaç? 12:25 geçiyor. Yani 12.30 diyebiliriz. Buraya bir saldırı düzenleyelim mi abi? Burayı alır mıyız? Sanki alırız gibime duruyor. Nereden atarsak şu yukarıdan büyü çanağının oradan atarsak olur gibi. Birlik büyü bakıyorum. Hero falan fişman cart curt her şey tamam. Saldır diyorum abi. Üçlenmese de üçlenecek kadar olur ya. Olmaz mı? Olmaz.
Şu yukarıdan bütün ejderlerimizi atalım. Dedemizi atalım. Şu girişe bir adet öfkelendirme bırakalım. Hemen zeplinimizi sahaya sürelim. Bu ordudan da çok sıkıldım arkadaşlar. Üçleyemiyor, üçleyemiyor artık. Yapamıyor, başaramıyor. Hop üfledi. 1, 2, 3. Tamam mı abi? Klonla, klonla güzel kardeşim. Klonla al belediyeyi, al belediyeyi. Aslanım benim. Hava patlatıcıyı da alır mısın benim için? Mükemmelsin sen, mükemmel. Ama geri kalanları hiçbir şey yapamayacak tabii arkadaşlar. Maalesef. Bütün kahramanlarımız yatmış. Şuradan da hemen şeyi gönderelim. Şuraya bir adet dondurmayı erken attım biliyorum abi. Olsun. Sıkıntı yok. Şampiyonu bilerek klan kalesine gönderdim. Klan kalesi açılsın diye. Açıldıktan sonra şurada bir özellik patlatalım. Maksat şampiyonu ayakta tutabilmek arkadaşlar. Ayakta tutabilirsek güzel olurdu. Klan kalesini birazcık temizleseydik ejderler geri kalanını alırdı. Bir monolit var köyde. <coughs> Hatta görünmez olduktan sonra keşke klan kalesi ejderlere gitseydi çok daha iyi olurdu. Olmadı. Yapamadık. Başaramadık abi. Lan neyi başaramadın? Şu anda bize hasar verebilecek bir tek monolit var. Monolit'i aldığımız takdirde arkadaşlar köy geldi. Eğer monolit'i alamazsak köy yine geliyor ama köyün başka bir şeyi geliyor. Şu an söylemek istemiyorum. Aldık ama neyi aldık? Başka bir şey aldık arkadaşlar. Olmadı. Yapamadık. %82 gibi yüksek, yani orta yükseklikte bir yüzdeyle 2 yıldızda kaldık. Yani bu oradan <laughs> artık sıkıldım abi. Vallahi sıkıldım. Ama yine ne yapalım? Maalesef aynı orduyla devam etmek zorundayız. Şu hemen altıya bir gözcülük yapalım. Abi aynı düzenler. Aynı, aynı, aynı. Bak buraya saldırsam burayı muhtemelen üçlerim. Ama şu hava patlatıcı abi, artık hava patlatıcıyı da almaya gerek yok. Her şey aynı şu anda köyde. <coughs> Bütün düzen aynı. Burada sadece başka bir taktik uygulamam lazım. Bir köşeden girip yani şöyle hilal şeklinde alıp gitmem lazım. <coughs> Ama dur abi. Şöyle bir yukarıya aşağıya bir gözcülük yapalım. Şu dörde de bir bakalım. Dörde de saldırılır. Orta alanda her şey var ama monolit nerede? Monolit yukarıda. Abi şu klan kalesinden buz golemi çıkıyor ya. Lan deli ediyor beni ya. Vallahi deli ediyor. Donuyor ediyor.
Bir yere saldıracağız bakalım. Şu ikiye de bir bakayım abi. Hızlı bir şekilde bir bakayım. 6 dakika lan. Ne ara 6 dakika oldu ya. İşteyken bu kadar hızlı zaman geçmiyor abi. Şuradan atarsam kraliçeyi aynı şekilde atmayayım. Ya şuradan atarsam ne olur? Buraya deneyelim mi abi? Hadi ikiye deneyelim. Aynı taktik, aynı şeyle bir deneyeceğiz abi. Buradan oldu oldu, olmadı. Başka bir şey olur. Bakalım. Şimdi kraliçeyi nereden? Kraliçeyi bu sefer köşeden göndereceğim arkadaşlar. Neden köşeden gönderdim? Çünkü bilmiyorum. Köşeden göndermek istedim. Şuradan hemen atalım. Ne var ne yok. Tamam mı? Şuraya bir adet öfkelendirme atalım. Maksat kraliçe orayı biraz daha temizlesin. Ejderleri içeri doğru gönderebileyim rahat. Şurada hemen bir özellik patlatıyorum abi. Tamam mı? 1, 2, 3. Klonlanın. Klonlanın güzel kardeşlerim. Balon kardeşlerim. Oradan alabildiğiniz kadar Tesla alabilir misiniz? Alamazsınız. Neden? Çünkü o kadar işe yaramıyorsunuz. Şuradan Barbar'ın özelliği kendi basıldı zaten. Oradan güzel. O cehennemi kulesini de alır mı? Alır. Şuradan kraliçeye yardımcı olmak adına şeyi göndereceğim ama kraliçe yattı abi. Yatsın, sıkıntı değil. Şu çeken var ya abi. Çeken şeye nefret ettim. Ondan da nefret ettim ya. Çekiyor bir de donduruyor abi. Klan Kalesi daha yine aynı şey oldu ya. Klan Kalesi'nin bölmeyi alamadık. Aslında balonları biraz daha ileri atabilsem alacağım. Ama balonları ileri atamıyoruz abi. Balonlar ileri bir gitse alınacak da işte. Şu monolite bir dondurma atacağım. Şunun özelliğini de basacağım. Maksat şampiyonun gücü biraz çoğalsın diyeceğim de şampiyon da yattı abi ya. Şu klan kalesinden abi var ya. Kaç 5 tane mi 10 tane mi atıyorsunuz abi? Ordu kampına atın bari klan kalesini. Kaç tane buz golemi çıktı lan oradan? Ama bir kere daha saldırsam alırım abi. Neden? Çünkü mantığı az buçuk çözdüm diyebilirim. Neyse 2 yıldız 4 yıldız aldık. Güzel, evlere şenlik bir saldırı oldu. Olsun. Sağlık olsun abi, boğazım da çok kuruyor ya. Şimdi şuradan ne yapacağız arkadaşlar? 2-3 saldırı da şuradan atalım. Sizlere birkaç saldırı gösterelim. Bu Titan mıydı? Titan 32'de. Nasıl bak abi, düzene bak.
Şimdi buraya bir saldırı düzenleyelim. Nereden düzenleyelim? Şuradan bir düzenleyelim bakalım. Şuradan kraliçeyi atacağım. Bir özellik patlatacağım. Şuradan da barbar kralı atayım. Şu köşeden de ne var ne yok gönderelim abi. Tamam mı? Şuradan Zeppelin'i de bırakalım sahaya. Girişe bir adet öfkelendirme. Hop şurada bir özellik patlatacağım. Binaya kadar gitmez. Her türlü kalıbım basarım binaya gitmez. O yüzden şuralara bir adet öfkele şey atalım. Klonları atalım. Şuraya bir almaya çalışalım bakalım. Ne olacak? Göreceğiz. Barbar Kral'ın özellik gitti. Gitmesiyle birlikte. Abi şu yeni zıplama büyüleri artık şeyleri de zıplatıyor ya. Kahramanları da zıplatıyor. Şuraya bir adet dondurma atıyorum. Maksat monolit fazla hasar vermesin bize. Zaten köyün geri kalanı hep hasarı verdi. Monolit vermese ne olur, verse ne olur. Onu anlamadım. Dedenin kahramanı gitmiş. Geldi gibi abi ya. Artık havaya vuran bir hava savunması var. Onu da her türlü alır bizim keratalar herhalde. Çok okçu kulesini aldık. Bize çok iyi sağlam hasar verebilecek bir şey birimi. İki tane ejder şimdi bir tanesi gidebilirse gidecek ona. Onda diğerinin canı kaç abi? Full mü? Yok, onun canı da az. O dibinde bırakacak. Alırız ya. Geldi abi geldi. Bir üçlük daha geldi. Klan kalesinde böyle şansımız yaver olmuyor tabi. Ama bu düzenler efsane arkadaşlar. Hani eşleşme buldaki bu yeni kupa düzenleri mükemmel diyebilirim size. Şuradan alalım. Tekrardan 30. savaş son kupan savaşımızı atalım. Buradaki düzenler arkadaşlar güzel. Bu düzenleri alabiliyorsanız alın abi. Bulabilirseniz alın. Çünkü güzel. Ben beğeniyorum. Ama benim düzenler evlere şenlik. Bende düzen yok arkadaşlar. Size bir düzen videosu yapmak istedim. Yapacaktım daha doğrusu. Ama benim düzenler tabi evlere şenlik olunca maalesef yapamadık. Düzen buldum. Çok güzel düzenler buldum ama abi uygulamadan bulunan düzenler o kadar işe yaramıyor ya. Hani uygulama indiriyorsunuz, uygulama link veriyor. O linkteki düzeni alıyorsunuz, ediyorsunuz. Abi o o kadar işe yaramıyor. Harbi diyorum işe yaramıyor.
Şuraya bir dondurma atacağım. Maksat oradakileri bir nebze de olsa korumak. Yukarı kısmı korudu mu güzel olacak abi. Şampiyon ayakta, şampiyon eğer o kısma kadar ayakta tutabilirsem güzel. Ve ejderleri oyalayabilecek hiçbir birime izin vermiyor. Yani iskeletler çıkacaktı, edecekti. Onları şurada özellik patlatalım. Şampiyon yatmasın. Şampiyon oraları bir temizlesin. Gelsin abi bir üçlük. Yani şampiyonu ayakta tutarsanız arkadaşlar ejderlerle birlikte çok iyi ilerliyor. Hani bu iskeletlere falan hiçbir şekilde izin vermiyor. Onları ne bileyim oyalamasına etmesine hiçbir şekilde izin vermiyor. Güzel rahat ilerletiyor şampiyon. Ve son birimlere de hızlı vuruyor özelliğiyle birlikte. Tabi ne taşı kullanıyorsanız o önemli. Şuradan göstereyim ben. Kendimi şöyle şey yapayım. Çizmeyle abi bu neydi? Hız şişesini kullanıyormuşum ben. Onlar da fullmüş şu anda. Şu roket mızrağın kullanıldığı yerler var abi. Bunlar da çok güzel işe yarıyor. Uzaktan binayı falan indiriyorlar. Bu strateji anlamında mükemmel. Ben bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz neleri kullanıyorsunuz. Yorumlar kısmında en çok sevdiğiniz ikiliyi yazarsanız güzel olur. Benim kullandıklarım bu şekilde. Ve bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hastalıktan dolayı abi enerjim olmuyor olabilir. Yani böyle aktif bir şekilde anlatamıyor, heyecanlı bir şekilde anlatamıyor olabilirim. Şimdiden özür diliyorum herkese. Kanala abone olmayan arkadaşlarım, kardeşlerim varsa abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.